Selçuk Hocam, yayınıma hoş geldin. Maçın son bölümü
Merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
seninle birlikteyiz Selçuk Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Kırmadın bizi. Zaten maçtan sonra yayının var.
Rica ederim.
Bu arada pozisyon olur da gol olursa sözünüzü kesersem lütfen kusuruma bakmayın.
Tabii tabii, tabii tabii. Tabii.
Hocam Halil Umut Meler kart olan bir pozisyon, yani kartı olan Aytaç Kara'da kartlık bir pozisyonda ikinci sarıyı, hatta belki de kırmızılık bir pozisyon olduğunu düşünüyoruz.
Bir taraftan ben de bakıyorum.
Oradan bir başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Sevgili Alaaddin, direkt kırmızı kart.
Neden çıkaramadı?
Direkt kırmızı kart.
Direkt değil mi?
Direkt kırmızı kart. O da atacaksın. Bırak sen direkt kırmızı kart da atamıyorsun. İkinci sarıdan da atamıyorsun. Skandal işler yapıyor Halil Umut Meler. İşte o yüzden bu hakemi atamayın bu maça demiştik. Şimdi mutlu musun Serdar Tatlı? Metin Tokat mutlu musun? Atiba'ya yapılan çok net penaltı var cezanın içinde sevgili Alaaddin. Kafa topuna yükselirlerken hem Vida'ya hem Atiba'ya.
Evet.
Ama Atiba'ya yapılan çok net bir itme ve açık penaltı. Niye üfleyemiyorsunuz bu düdüğü? Yazık değil mi? Ya Türkiye Ligi'nde ya böyle bir şey yok ya. Hakikaten yok ya. Yani anlamak mümkün değil. Zaten bu atamayı anlayamadık. Yani bunu anlatamadılar.
Evet.
Yani rezalet. Yani Beşiktaş hani maçı kazanmak adına çok mu iyi oynuyor? Elbette önceki maçlarından hani çok da iyi oynadığını söyleyemem. Diğer maçlarına göre. Ama ver kardeşim sen kırmızı kartı ya. Ver, rakip 10 kişi kalacak. Ver kardeşim penaltıyı. Niye vermiyorsun? Anlamak mümkün değil ya sevgili Alaaddin. Yani hakikaten rezalet.
Hocam Beşiktaş'ın saha içi performansı Beşiktaş'ı ilgilendiren bir durumdur. Zaten eksikleri var.
Tabii ki. Tabii.
Covid vakaları var, sakatlıklar var, cezalı durumları var.
Tabii ki.
Beşiktaş eksiktir.
Tabii ki.
Beşiktaş'ın iyi oynaması, kötü oynaması Beşiktaş'ı ilgilendiren bir durumdur. Beşiktaş bugün penaltıyı yese de 2-0 mağlup durumda olurdu.
Tabii.
Ama biz hakem performansı açısından bakıldığında bu atamayla ilgili zaten yeterli derecede Türk futbol dünyası, futbol kamuoyu bununla ilgili sıkıntılar yaşarken bir de saha içerisinde Halil Umut Meler olayı var.
Tabii.
Yani bence Halil Umut Meler'in hakemlik kariyeri bitmiştir diye düşünüyorum hocam ben.
Aynen öyle sevgili Alaaddin. Hakemin utanması lazım. Onun yapamadığı Şenol Hoca yaptı, aldı oyundan. Hakemin utanması lazım. Sergen Yalçın orada bir şeyler söyledi herhalde. Herhalde o da onu söyledi. Bak dedi siz atamadınız. Aldı dedi herhalde. Öyle bir şey dedi. Orada öyle bir diyalog var dördüncü hakemle. Yani resmen Şenol Hoca'nın hakemin yapamadığını kendi yaptı, aldı oyundan.
Evet, aynen.
Ya böyle bir şey olabilir. Ver kardeşim çal düdüğünü ya.
Hayır zaten
Ya bir de var orada Alaaddin. Ben bunu anlamıyorum ya. Mete Kalkavan. Söylesene kırmızı olduğunu. Söylesene penaltı olduğunu. Hadi hakem görmedi. Kamuoyunun takdirine bırakıyorum tüm bu düdükleri, tüm bu kararları. Sevgili Alaaddin, ben baştan önce bazı şeyler söyledim senin yayınına bağlandığımda.
hocam bir pozisyon, evet. Bir pozisyon daha var hocam orada offside ile ilgili. Ne kadar çabuk kalktı o offside bayrağı. Bir pozisyon devam etsin.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Orada
Gol olur olmaz sonu nasıl biter bitmez yani. Neden baktı o bayrak?
ben o pozisyonun offside olduğunu düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Ya hizadalar.
Vallahi hocam devre arasında baktım tüm sosyal medyaya offside değil mi pozisyon?
Pozisyonu hizadalar orada.
Evet yani böyle bir şey yok. Rezalet. Ben tekrar soruyorum. Serdar Tatlı nasıl bu atamadan mutlu musun? Metin Tokat sen mutlu musun? Erol Ersoy'u da katalım. Atamada ya bunlar. Nasıl mutlu musunuz arkadaşlar bu atamadan? Soruyorum. Bir cevap verin ey MHK.
Evet.
Ey MHK yapmayın. Bırakın siz Beşiktaş iyi oynar kötü oynar. Mevzu o değil. Yazık. Rezalet yani. Bir hakem rezaleti yaşanıyor. Onu söyleyeyim sevgili Alaaddin. Ama yarın çıkacak bazı koruma şeyleri var ya böyle koruma melekleri var hani çıkacak.
Hocam zaten Beşiktaş bu ya. Bu takımların önemi yok.
O çok iyiydi falan diyecek. Yani tabii.
Tabii tabii yani takımların önemi yok yani. Kimin kiminle oynadığının önemi yok. Böyle bir atama, bu atamanın içerisindeki hakem skandalları, atamayla beraber gelişen hakemin içerisinde bu akşamki gösterdiği performans, yani neresinden bakarsanız iler tutar yanı yok. Tuttuğunuz her yer elinizde kalıyor Sayın Hocam ya.
Evet. Evet sevgili Alaaddin. Maalesef öyle. Türk hakemliğinin omurgasını yerinden oynattılar. Omurgaya zarar verdiler sevgili Alaaddin. Türk hakemliği öyle yerlere geldi ki yazık yazık yani. Gerçekten yazık. Şu olanlara bak ya. Bu VAR sistemi niye geldi? Niye geldi VAR sistemi? Ya hakem atlayabilir, hakem göremeyebilir. Bizim hakem zamanımızda göremediğimiz pozisyonları göremiyorsun abi. Önüne bir futbolcu geliyor.
Tabii.
VAR devreye girsin diye çıktı bu sistem. Niye girmiyor VAR devreye?
Tabii onun
Niye burada girmiyor bu maçta devreye? Bunu konuşmak lazım.
var. Var bunun için varken bu pozisyonlar için yok oldu maalesef.
Evet.
Bir yere varamadık diyelim yani.
Öyle, öyle.
Varamadık yani.
Öyle, öyle.
Bir yere hocam.
Öyle, öyle, öyle. Ne yazık ki. Yazık.
Çok üzgün.
Sergen Hoca haklıymış demek ki sevgili Alaaddin. Sergen Yalçın haklıymış. Haklı çıktı Sergen Yalçın.
Evet yani keşke haklı çıkmasaydı. Keşke Türk futbol dünyası böyle bir skandalla uğraşmasaydı.
Evet, keşke.
Keşke böyle bir problemlerle.
Evet, kesinlikle.
Beşiktaş bu akşam mağlup olabilir. Birazdan belki gol de gelir.
Tabii.
Hiç önemli değil.
Evet, evet.
Mesele Beşiktaş'ın meselesi değil. Mesele Türk futbolunun meselesi, MHK'nin meselesi, Futbol Federasyonu'nun meselesi, futbolu yönetenlerin meselesi. Mesele bu Beşiktaş'ın meselesi, Kasımpaşa'nın meselesi değil.
Evet.
Mesele bugün futbolun içinde olan herkesin meselesi değerli hocam.
Tabii. Tabii. Hayır, herkesin meselesi. Kesinlikle öyle. Yazık, üzülüyorum. Bir eski hakem olarak bunları konuşmaktan büyük üzüntü duyuyorum.
Yine sınıfta kaldık.
Ama maalesef Türk hakemliğini buraya getirdi. Bu eş dost akraba ilişkileri. Ahbap çavuş ilişkileri getirdi. Hak edenler orada olmalıydı. Hak eden hakem orada olmalıydı. Hak eden MHK üyesi orada olmalıydı. Ama olmadı ne yazık ki. Yıllardır bunu dizayn ettiler sevgili Alaaddin. Yazık.
Evet.
Yazık. Elinde gücü olanlar, yani belli gücü olanlar bunu hep kullandılar.
Sınıfta kaldık.
Yazık, hakikaten yazık.
Sınıfta kaldık. Hep beraber sınıfta kaldık maalesef bir kez daha. Yani futbol dünyası
Öyle öyle yazık. Ben soruyorum şimdi Beşiktaş 1 puanla, Beşiktaş 1 puanla, 2 puanla şampiyonluğu kaybederse bunu nasıl açıklayacaklar şimdi bu maçtaki pozisyonları? Serdar Tatlı çıkıp açıklayabilecek misin bunları Serdar Tatlı? Yazık, hakikaten yazık. Üzüntü verici sevgili hayat.
Yani Değerli hocam, ağzına yüreğine sağlık. Çok fazla tutmayalım maçtan hemen sonra bağlantım var çünkü.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Ben de yayına geçeceğim buradan tekrar. Sana iyi yayınlar diliyorum. Selam, sevgiler. Görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Sağ ol. Sağ ol.